Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün hayvanlarımı tanıtacağım. Şöyle hemen tanıtmaya başlayayım. Bakın böyle iki tane. Şimdi ben bunları ayırıp size tanıtayım. Evet, bu arkadaşlar gördüğünüz gibi bir koala. Çok tatlı pembe yanakları var ve pembe ayakları var. Nedense ayakları pembe yapmışlar böyle. Çok manyak <laughs> hareketler yapıyor. Şimdi civcivime geçiyorum arkadaşlar. Hemen onu da tanıtayım. Evet arkadaşlar, bu da benim tatlı civcivim. Onun da böyle pembe yanakları var. Böyle çok tatlı şeyleri var, kanatları. Saçı da bebek gibi. O da böyle. Arkadaşlar, onları acayip çok seviyorum. O kadar tatlılar ki onları diye öpüyorum. Videomuz bu kadardı. Lütfen beğenin. Bay bay.